Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda 2023 model Honda diyecektim az daha. Ancak Arorabeatrix'e şu an bakmaktayız. Aracımızın tamamıyla her şeyini Honda Adv sınıfına eşdeğer olarak tutuldu. Aracın tüm etiketleri, stickerları, aynı zamanda birçok parçası Honda Adv ile değiştirildi. Aracımızın motoruna baktığımızda aracın üstünde normal şartlarda 150 cc'lik 14 bilemediniz 15 beygirlik kombinasyonu ile gelmekteydi. Aracın olduğu gibi tüm motorları, ki arkadaşımızın lastiği patladı az önce. Şuraya gitmiş olmuş. Neyse, geçmiş olsun. Dileklerimizi iletelim buradan. Aracımızın tamamıyla her şeyini Honda Adv grubuna eşdeğer olarak tutuldu. 150'lik olan CC sınıfını 180 cc'ye kadar yükseltildi. Aracın şanzımanında herhangi bir oynama sağlanılmadı. Aracımızın genel olarak kondisyonuna bakacak olursak ABS beyni gayet yeterli çalışmakta. Aynı zamanda gece aydınlatması çok başarılı. Aracın amortisörleri ise anlatmaya yani kefayetim yetmiyor. Yani bu fiyata böyle bir motosiklete sahip olmak, aynı zamanda bunu Honda standartları altına getirmek gerçekten çok güzel bir şey. Ve bu motoru gerçekten kullanan kişiler beni daha çok iyi anlayacaklardır. Gerçekten fiyat performans ürünü olarak tanıtabileceğim, emsalleriyle asla bir tutamayacağım bir şu an motorla size <laughs> bu videoyu çekmekteyim. Bu motosikleti alma hikayemiz aslında çok farklı bir hikaye değildi. Gayet güzel bir hikayeydi. Ben bu motosikleti aldığımda gerçekten Beatrix'i çok fazla araştırdım. Ancak Google'da olsun, YouTube'da olsun bu motorun pek fazla bir videosu yoktu. Ben bu motoru aldıktan sonra dedim ki yani ben dedim bunu deneyeceğim. Çünkü Feresia'lar olsun, Seha'lar olsun veya da Yuki'nin modelleri olsun. Her birine hemen hemen öyle bir baktım, göz gezdirdim. Fakat en mantıklı olarak görmüş olduğum motosiklet bu oldu. Aracımızda şimdi neler yapıldı? Hemen bir onlara göz gezdirelim. Aracımıza LED'li, aynı zamanda sinyalli elcikler konumlandırıldı. Aracımızın her tarafına Honda logoları, Honda logolarını size şöyle gösterelim. Bu arada motor biraz kirli, kusura bakmayın. Yani şu an zaten aktif bir yağış var. Aracımızın üstünde Blazer 350'nin aynaları bulunuyor. Çünkü bunlar çok köşeli bir tasarımına sahipti. Ben bu köşeli tasarımı sevmedim. Çünkü kör noktayı yapıyordu. Böyle ayna bayağı bildiğiniz E90'ın aynaları gibi oldu BMW'nin. Çok güzel oldu. Çok da fazla yakıştırdım. Aynı zamanda aracımıza yaptığımız diğer incelemelerde yani eksik olan etiket yerlerini böylelikle doldurmuş olduk. Aracımızın genel olarak gösterge ekranı böyle. Üst tarafta aracımızın Bluetooth, aynı zamanda cep telefon bağlantısını, sol tarafta ise şu an akümüzün güncel olarak voltaj değerini, yakıt değerini, Ya bu modlar arasında çok fazla bir değişiklik farkı yok. Burada ise hararet var. Burada ise trip metremiz var. Trip metreyi hem normal buradaki tuşlar ile yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da telefonunuzu indirdiğiniz aplikasyon üstünden de bunu sağlayabiliyorsunuz. Hemen aracımızın LED'li elciklerinden bahsedelim. Aynı zamanda dörtlüyü yakalım. Bu gerçekten uzun yolda olsun, diğer şeylerde olsun çok güzel bir şey. Start stop özelliğimiz var. Aracın şu an marşına veya da frene basmadan motorumuzu tek bir tıkla çalıştırabiliyoruz. Bu harika güzel bir şey. Özellikle ışıklarda olsun, başka yerlerde olsun. Gerçekten çok performanslı, çok güzel bir durum. Aracımızın şimdi şöyle önden hem ledli olan versiyonlarını hem gösterelim hem de kafadan tekrardan bir geçmiş olalım. Aracımıza diğer yapılan en güzel şeylerden bir tanesini şimdi size göstereceğim. Fark ettiyseniz koltukta biraz bir yükseklik var. Bu koltuktaki yüksekliğin asıl sebebini şimdi size göstereceğim. Bayağı bildiğiniz otomobillerinizde kullandığınız bu boyun yastıklarına bunu direkt alttan bir şeyi var, lastiği var. Lastikten geçirerek bunun üstüne taktım ve çok güzel bir kendimi konfor selesi gibi bir sele oluşturdum. Zaten selesi yumuşacık, çok güzel. Arka selesi için ise yani buraya rahatlıkla birisinin oturabileceğini size söyleyebilirim. Yan ayakçıklar alüminyum ve gerçekten inanın arkanıza birisi otururken hiçbir böyle sarsıntı, marsıntı, cart, curt hiçbir şey olmuyor. Sizin gelip omuzunuza şöyle dokunup da şunun üstüne ayak bastığında çok rahatlıkla üstüne çıkabiliyorsunuz. Ben şahsi adıma söyleyeyim. Ben şu an 94 kiloyum. Motoru aldığımda 105 kiloydum. Benim motosiklet zayıflatmadı. Sadece sağlığımı kontrol etmek açısından öyle biraz kilo verdim. Aracımıza baktığımızda ise aracımızın eksi yönleri yok ama sayacak olursam birkaç tane size şimdi ufak tefek pötür bulabilirim. Onlardan bir tanesine baktığımızda bunun altına zaten contaları koyuyoruz. Bu sayede buradaki vibrasyon sesini engelliyor. Burada hafif böyle bitirim sesi aracımız yapıyor. Aydınlatma sistemi zaten mükemmel güzel bir şey. Elcik'te de zaten selektör düğmesi var. O daha da güzel bir şey. Uzun yoldayken sizi tanımamak imkansız bir hale geliyor. Çünkü arkadan siz şeyi bir koyduğunuzda selektörü bayağı bildiğiniz adama böyle sanki bir radarın ona fotoğrafını çekmişin gibi adam şöyle bir ifşa oluyor. Oğlum diyor ne oluyor lan falan filan adam dönüştürüyor kendisini. Yani öyle bir düşünceye sahip hemen oluyor. Bu yandan çok güzel. Yani aydınlatma sistemine hiç lafım yok. Aracın diğer ikinci sevmediğim mevzusuna bakacak olursak, aracımızda şu görmüş olduğunuz hava filtresi, yani hepsinde aynı. Ben etiketleri zaten sonradan bunun üstüne yaptım. Çünkü Adv 150 kondisyonunu getirdim. Fakat şu an aracın üstüne 180'lik olan Honda Blue şu an mevcut. Yani bayağı bildiğiniz 2015'in 2016'nın teknolojisini aracımıza dahil ettim ve şu an yani 2023'ün belki de en bombastik olan motosikleti haline geldi. Sevmediğim tarafı ise şu: aracınızı tazikli suyla yıkadığınızda ya da yoğun yağmurlu zamanlarda kullandığınızda buradan bir şekilde o lastiklerden çıkan şey olsun, Su buharı olsun, başka bir tazyik türü artık olsun. Bu kanallardan giriyor ve su burada birikmeye başlıyor abi. Bu su burada fazla birikince bir süreden sonra motor boğulmaya başlıyor. Yani bunu tazikli suyla yıkadıktan sonra hem Feroce için söylüyorum, SH için söylüyorum, Beatrix için söylüyorum. Abi bunların yani şeyini isterseniz takmayın abi. Yani ben takıyorum ama ya bunu her yağmurlu günden sonra kontrol ediyorum. Bu çok önemli bir husus. Bunu da böyle bilginizi sunayım. Harici olarak aracımız şu an gördüğünüz gibi stop etti. Yani tekrardan gaz koluna dokunduğumda ise çalışacaktır. Kendisini start stop'u alıyor. Aynı zamanda bunda sevdiğim bir özellik de zaten benim şu. Hemen size onu da söyleyeyim. Aracımızın aküsü eğer 11.4'ten aşağı kadar düştüyse kendisini start stop özelliğini çalıştırmıyor. Aracı bir süre kadar kullandıktan sonra otomatik olarak tekrardan sisteme dahil oluyor. Amortisörler için kesinlikle toz körüklerinizi size tavsiye ederim. Çünkü motosikletin aerodinamik yapısı olsun, aynı zamanda nerede kullandığınıza bağlı olarak değişir. Fakat en çok fazla pisliği tutan yer orası. Bir süreden sonra gacırdama seslerini duyabilirsiniz. Eğer bu toz körüklerini takacak olursanız bu sesi de engelleyeceksinizdir. Kesinlikle artçılar için konuşuyorum. Artçılar için mükemmel bir konfora sahip. ABS fren sistemi deseniz mükemmel bir durumda. Bir de şu abi zorunlu bence. Yani bunu takın abi. Bu arkada oturan kişi size dokunmasına gerek yok. Yani eğer yok abi bana birileri dokunsun, bana böyle arkamdan sarılsın falan mesela istiyorsanız gidin abi Racing alın. Scooter daha rahat çünkü. Sırtını buraya abi yaslar. Tamam mı? Eller kollar serbest. Orada rahat rahat takılır. Zaten ayaklıklar desen ayaklıkları şöyle açtığımızda manyak güzel bir konfora sahip oluyor. Egzoz biraz pahalı. Size onu söyleyeyim. Ben kaynattırdım da öyle devam ediyorum. Egzoz yaklaşık olarak 7000 lira gibi bir tutarı var. O konuda biraz pahalı olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Aracımızın lastikleri genel olarak, yani ben uzun zamandır motosiklet kullanan birisiyim. Üstünde CST lastik mevcut. Yani bu lastiğin diğer özelliği ise şu, böyle görmüş olduğunuz yollarda mükemmel bir tutuş kabiliyeti var. Sularda olsun, diğer şeylerde olsun gerçekten mükemmel bir tutuş kabiliyeti var. İnsanları şaşırtır yani bu lastikle yapacağınız performanslar. Fakat ıslak, daha böyle yeni yağmış bir yağmurda biliyorsunuz ki <laughs> kaymayacak olan bir lastik yoktur. Araçlarınız bile kayar. Ama abi gel gelelim CST kaymıyor. Resmen bayağı bir spin atıyor. Olduğu yerde pır dönüyor. Yani onun için ne yapacaksın abi? Gazı birazcık daha böyle yumuşak yumuşak açacaksın. Böyle eğer diye açacak olursan arkadaşları başka yerlerden toplayabilirler. Ona dikkat edeceksiniz. ABS sistemi mükemmel devreye girdiği için öyle bir yolda da sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Aynı zamanda kademeli fren sistemi var abi. Bak şimdi.
Şimdi çoğu insan bunun farkında değil. El frenin var. Bak aldın şöyle tuttun açtın bitti. El freni sıkıldı. Arka ledlerin zaten şakır şakır parlıyor. Bak şimdi adam gelmiş abi. Bak şimdi burada 1 2 3 4 yazıyor. Diğer aynı tarafta burada da aynı 1 2 3 4 yazıyor. Adam gelmiş bunun ne işe yaradığını bilmiyor. Abi bak şimdi sen eğer bu motoru yokuşluk yerde kullanacaksan veyahut da fren balatan azaldıysa, tamam mı? 1'den 4'e kadar bunun kademesi var. Adamlar daha henüz bunun nasıl ayar yapıldığını veya da bunun hangi maksatlı konulduğunu bilmiyorlar. Hemen şimdi size onu göstereyim. Bak şimdi abi tuttun şunu şöyle ileri doğru ittirin ya bak. Aa bak ne güzel güzel dönüyor öyle değil mi? Çok çok rahat bir şekilde dönüyor. Ama eğer sen bunu şöyle ittirmezsen abi elinle bunu istediğin kadar çevir dönmez bu. İmkanı yok dönmez. Abi adamlar bunu anlamıyorlar. Yani anlamayı boş ver. Yani adam Google'a yazıp araştırmıyor bile. Şimdi dörtlünü abi kapattın mı? Araçta dörtlü var ya. Sen neyden bahsediyorsun? Diğer motorlarda bu bile yok. Şimdi sinyalini verdin. Şimdi bizim elciklerimizde led var. Bak sol tarafın ledleri yandı. Arka tarafta abi yandı maşallah. Sağ tarafa doğru baktığında abi ne oluyor? Tekrardan ledler devrede. İyi güzel. Çok güzel. Ne olacak? LED'imizin de yandığını size şöyle göstereyim. LED yanıyor yani. Hava aydınlık şu an şurası. O yüzden yani size öyle geliyor olabilir. Fakat yanıyorlar yani. Bunların hepsi devrede. Hatta biraz zaman geçtikten sonra bugün daha da sert yanmaya başladı. Ne için sizce? Abi hava, güneş direkt lop diye motorun sağ tarafına doğru şimdi burada. Ne olacak? Abi kapattın sinyalini, tamam mı? Tekrar geldin baktın. Aa bak ikisi de böyle cayır cayır yanıyor. Sağ sol fark etmez. Cayır cayır yanıyor abi. Arka selesi desen, diğer zımbırzopları desen abi hiçbir eksiği yok. Yaptığınızda da bir tane şöyle ufak plakalık takın abi. Motor daha olduğundan da büyük görünür. Arka tarafınıza toz körüklerinizi takın. Ön tarafa yapabileceğiniz her şeyi yapın. Koruma demirlerini isterseniz takın. Ama yani böyle bir motora sahip olduktan sonra da yani koruma demiriyle de pek fazla bir işiniz de yok yani. Onu size en baştan söyleyeyim. Çünkü alette mükemmel bir denge kabiliyasyonu var. Aynı zamanda biraz oturuş pozisyonunuz da dik. Aynı zamanda yani dik bir gidona da sahip olduğu için abi bayağı bildiğin bisiklet kullanıyormuşsun gibi düşünün. Yani sizin o kullandığınız hani o pizzacı motorları olsun, sucu motorları olsun, küçümsemek için olmasın ama yani onlara göre gerçekten çok büyük farkı var. İnsanı pişman etmez. İyi gider, iyi durur. Ya benim kafa kameram yok. Olsa bunun bir videolarını çeksem kafayı yersiniz yani. Çok güzel performansı var.
Çok da memnunum. MT-25'te kullandım. Pulsar 200'de kullandım. Abi hiçbir şeye benzemiyor. Bambaşka bir alet. Tabii bunun 150'lik olan haliyle de kullandım. Fakat çok da size nasıl söylesem ve gene yani bu hissiyat değişmedi. Ama insan ister istemez hani onun bir motor performansı vardır ya. Onu insan arıyor bazen. Yani öyle gaza bastın uzayım lan şuradan dediğinde uzatıyor yani. 180'e çevirirsen abi aktif olarak 20 beygir güç alırsın. Ama orijinalde bırakacak olursan 14-15 beygir o civarlarda bir şey alırsın. Sormak istediğiniz bir şey varsa bize bunları sorabilirsiniz. Aynı zamanda böyle de videoları paylaşmaya devam edeceğim. Gerçekten yani Beatrix'i adamlar yani Honda layığıyla yapmışlar. Ve yetenekli ellerle buluşunca gerçekten bu motosiklet bir canavar haline oluyor. Bendeniz Batuhan Șen, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ek olarak başka bir şey ilave etmeyeceğim. Fakat sadece biraz para kazandıktan sonra gerekirse kafa kamerası alacağım. Zaten şu an satılıkta ne yazık ki bu alet maddi geçimsizlikten olarak değil de yani bir taşıt alacağım. Araba alacağım için zaten satılık. Ama o saate kadar da yani yeni alıcısına hayırlı olmadan önce ben bununla bayağı gene bir gezeceğim yani. Onun da garantisini ben kendi kendime zaten veriyorum. Bir tek araçta ön amortisörünü değiştiremedim. Onu da eğer değiştirseydim bu alet tamamıyla Honda Adv150 veya da 160 olarak piyasaya çıkmaya hazır olan bir hale gelecekti. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Bir de aracımızı son olarak unutmadan söyleyeyim. Abi araçta USB var. Basbaya USB var. Tak buraya USB'ni, telefonunu mu şarj ediyorsun, tabletini mi şarj ediyorsun? Yok efendim laptopunu mu şarj ediyorsun? Motorun yeter ki çalışsın. Çalıştıktan sonra hiçbir şeyi yok. Her türlü her şeyini yap. Sele altı desen o kadar büyük değil. Ancak yani 2-3 tane işte içerisine evrak koyarsın. Bir tane yanında takım çantası olur. Onları ancak koyabilirsin. Harici olarak öyle bir kaskı sığdırabilecek olan alan yok. Ama arkada bir hard top olduktan sonra abi her şeyini çıkar çıkar koy arkasına. Minimum olaraktan da bir 46 milimetre tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yorum yapacak olan arkadaşlar diyecek olursa ya abi bak işte motorunu ne güzel yapmışsın, azıcık da elini cebine atsaydın da şunun daha güzelini alsaydın. Abi ben bunu nasıl alayım? Daha iyisini ben bunu daha güzelini nasıl alayım? Cebimdeki benim para buna yetti. Şimdi ben bu hard topu nasıl değiştireyim? Bir hard top abi alsam 1600-1700 lira, belki de 2000 lira. Abi ben bu motoru aldığımda üstünde bu vardı. Ek olarak sadece birkaç tane etiketi, motoru, işte aydınlatma sistemi, ne bileyim frenlerini kendim zaten değiştirdim. Balatalarını falan. Abi şu an bu motorun bence olması gereken laiklik bu. Birazcık da nazarlık olarak kalsın istedim yani. Egzozu da değiştirebilirdik ama nazarlık olarak kalmasını istedik. Neyse ya, ben çok fazla konuştum. Genel olarak durum böyle abi. Motosiklet güzel. Şimdi size hoşça kal diyorum. Allah'a emanet. İki tekerden ayrılmayın abi.